Hiç sabah uyandığınızda posta kutunuzdan bir baykuşun mektup getirdiğini hayal ettiniz mi? Evet evet, yanlış duymadınız. Bir baykuş. Çünkü birazdan sizi büyülerin, iksirlerin ve Quidditch maçlarının dünyasına götüreceğim. Merhaba büyü meraklıları. Bugün hepimizin kalbinde ayrı bir yeri olan Harry Potter ve Felsefe Taşı'nı konuşacağız. Bu sıradan bir çocuğun aslında hiç de sıradan olmadığı bir hikaye. Harry, teyzesi ve en az onun kadar sinir bozucu kuzeniyle yaşayan oldukça sıradan bir çocuk gibi görünür. Ama on birinci yaş gününde bam! Bir mektup gelir. Sayın Harry Potter, Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'na kabul edildiniz. Yani düşünsenize, doğum gününüzde size gelen en güzel hediye bir büyücülük okulu daveti. Hogwarts'ta her şey büyülüdür. Konuşan şapkalar, uçan süpürgeler, hareket eden merdivenler ve görünmez pelerinler. Ama tabii ki hiçbir şey o kadar da kolay değil. Çünkü karanlık bir isim her yerde yankılanıyor. Voldemort. Harry, yeni arkadaşları Ron ve Hermione ile birlikte hem büyücülük derslerini geçmeye çalışıyor hem de gizemli bir taşı korumak zorunda kalıyor. Felsefe taşı. Bu taş ölümsüzlük verebilen ve sonsuz zenginlik sağlayan büyülü bir nesne. Ama ya yanlış ellerde olursa? Eh, sonuçlar hiç de güzel olmazdı. Ve işte macera burada başlıyor. Üç küçük büyücü cesaretleriyle koca bir kötülüğün karşısına dikiliyor. Bazen zekalarıyla, bazen dostluklarıyla, bazen de Hermione'nin o meşhur kitap okumazsanız bu kadar olur bakışıyla günü kurtarıyorlar. Harry Potter ve Felsefe Taşı sadece büyülerle dolu bir hikaye değil. Aynı zamanda dostluğun, cesaretin ve sevginin gücünü anlatan bir yolculuk. Hepimizin içinde biraz büyü var. Sadece doğru yere bakmamız gerekiyor.